Selam arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Bunlar bir su arat arıtıcısının filtreleri. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha var. Ben bu ikisinden birini şimdi keseceğim. Ee, bu filtrenin içini çok merak ediyorum. Arıtma yapan bu makine sisteminin filtreyi ne hale getirdiğini görmek istiyorum. İnşallah ee, bakalım ne çıkacak karşımıza. Kesmeyi başarabilirim. Biraz daha kestikten sonra size e, filtrenin ne hale geldiğini göstereceğim inşallah. Kesmeye devam ediyorum. Az bir yer kaldı gördüğünüz gibi. Merakla bakalım nasıl hale gelmiş filtrenin içi, onu göreceğiz. Umarım çok güzel bir şey, yani temizleme yapmıştır. Merakla bekliyorum. Gördüğünüz gibi çok az kaldı. Çıkaracağım onu ben içinden. Ve bakalım. Şu testere sayesinde kesiyorum. Demir testeresi. İşimi görüyor şu an. Umarım bu az kısmı da keseceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu çıkaracağım ben buradan. Evet, çıkarttım. Gördüğünüz gibi of, filtrenin içi şu an ne halde? Merakla beklediğiniz filtre gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Şimdi ben bunu çok merak ediyordum. Sert bir yapısı var. Gördüğünüz gibi içerisindeki, elimi de görüyorsanız, içerisinde o kadar bir temizleme yapmış ki şu parmağımı görebiliyor musunuz? Tamam, kamerayı ben alayım şimdi. Kamerayı ben alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bu filtrenin içerisinde nasıl bir oluşum var. Parmağımı görüyorsunuz. Suyu nasıl arıtmış. İşte gördüğünüz gibi ikiye ayırdım. bir nokta on iki falan filtre, yabancı dilde İngilizce şeyler yazıyor. Kestim şu testere sayesinde. Filtre gerçekten de görevini yapmış. Şöyle bakın elimi. Normalde biz bunu çeşmeden içmiş olsaydık bilmeden vücudumuza girecekti. Burada bir tane daha var. Bu daha ağır. Büyük ihtimal bunun içerisinde daha özellikli bir filtre var. Gördüğünüz gibi bu takılmadan önce bembeyazken yani ne hale geldiğini görüyorsunuz. İşte bizler de sularımızı temiz içmek istiyorsak Arıtıcı kullanalım. Ve kullandığımız arıtıcıların da filtrelerinin değişmesine önem gösterelim. Az önce bizim filtremiz değişmek için geldiler, değiştirdiler. İşte para verilir mi? Değiştirmeye gerek yok gibi şeyler söylemeye gerek yok. Ben bunu kendim kestim. Ee, şöyle filtre değiştirmeye gelen kişiler gitti ve ben merak ettiğim için bunu aldım elime, kestim. Biraz benim zamanımı çaldı ama kestim sonuçta. Gördüğünüz gibi elimi ne hale getirdi. Ee, sağlığımız için biraz daha fedakarlık edelim. Daha temiz su içelim. Gördüğünüz gibi her şey ortada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi filtreyi ben ikiye ayırdım. Az önce demiştim ya bembeyazken ne hale geldiğini. İşte filtremizin iç kısmı böyle beyaz katman katman kağıtlar ile örülüyken zamanla suyu temizlemeye başladığında filtre en dış katmandan başlayıp diğer iç katmanlara doğru devam ediyor ve suyu içerisinden temizleyerek, süzerek geçirtiyor. Ben de çok merak ettiğim için bunu böyle ayırdım. Görüyorsunuz kağıt ince tabakalar halinde. Şöyle daha yakından çekeyim. Şöyle. Artık kaç kat olduğunu bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar biz de gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Bunlar işte kutuları falan. Daha dikkatli olalım. Daha temiz su içelim. Sağlığımızla kimsenin oynamasına izin vermeyelim. Hangi marka kullanırsanız kullanın. Bizim için önemli olan marka falan filan değil. Biz burada bir şeyi test etmek için bu videoyu çektik. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. İçtiğimiz suyun ne kadar temiz olduğuna dikkat edersek hayatımızda, sağlığımızda o kadar güzel olur. Herkese güzel günler diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.